Zeynep Gelin'in mutfağı siyah beyaz ve vizon ağırlıktaki dekorasyonuyla spor tarza sahip. Laminat mutfak tezgahı epey küçük. Bu nedenle damlalıklı evye yerine küçük ebatlı yuvarlak evye daha uygun olurdu. Toprak tonlarındaki ara fayanslar beyaz tezgah ve dolaplarla gayet güzel kombin olmuş. Alt dolaplardaki vizon tonu ve beyaz eşyalar da bu bölüme yakışmış. Küçük ev aletleri için siyah beyaz bir mini mutfak bangosu kullanılmış. Pencerelerde tam boy tüller tercih edilirken zeminde İskandinav stili bir yolluğa yer verilmiş. Son olarak beyaz plafonyer avizeyi mutfağa uygun bulduğumuzu belirtip sözü ev sahibimize devrediyoruz.
Hanımlar hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Mutfağımı yorumlayabilirsiniz.
Hoş bulduk.
Yani mutfağa adım atar atmaz <laughs> bizi karşıladı. Bu boru ne borusudur tam olarak? Keşke bir şeyle kapatsaydın orayı burada yaptığın gibi.
Evet, bunu denedim aslında ama yapamadım. Çünkü buradaki boru küçük bir boru ama bu daha geniş. Kiracı olduğum için de herhangi bir kaplama yapamadım.
Yani şey yapabilirdin aslında, sarmaşığı alıp yapay bir çiçek üzerine şöyle şöyle atabilirdin aslında, daha hoş dururdu. Çünkü cidden girer girmez bizi karşıladı senden önce.
Evet, denedim ama tutmadı.
Yani daha farklı bir şey beklerdim bunda.
Ben de memnun değilim ama. <laughs>
Ya çünkü hiç hoş durmuyor.
Hasır gibi e, başka bir objeyle de ya da bir kapakla da kapatılabilirdi. Ama kiracı olduğunu da söyledi.
Yani çok mümkün değil, evet.
Yani bunu yapamadığını anlamadım aslında. Sarmaşık yapay çiçek var ya, bir tane merdiven beş basamaklı. Eğer sende yoksa komşundan da alabilirsin. Oraya çıkıp direkt böyle attığın zaman bu kötü görüntü olmayacak. Yani buna eğer
Onu atabilirim ama tutsaydı atardım.
ya tutar zaten, hani şöyle attığın zaman uzun bir çiçek düşün, oraya attığın zaman zaten bu kötü görüntü olmayacaktı.
Yapamıyorum.
Yani ben senin denediğini de düşünmüyorum bu arada.
Doğalgaz borusunu kapatılmış. E, aynı şekilde yeşillik tarzında onların sarmaşıkları var.
Bu daha ufak bir şey.
Oraya da bir şeyler yapabilirdin. Uyum yakalanabilirdi. Şurada da yeşillik tarzı. Mutfağında aksesuarlar var. O şekilde yapabilirdin.
Ama ben denediğini pek düşünmüyorum. Çünkü deneseydin zaten o şu an orada olmuş olurdu.
Yani denedim ve olmadı.
Yani Zeynep bunu denedim denedim diyorsun, olmadı diyorsun ya. Keşke bu sebili buraya koymasaydın da biz bu sebili de burada görmeseydik.
Yani bence onun rahatsız edici bir şeyi yok.
Evet.
Bence buraya hiç hoş durmamış.
Gayet de mutfağıma uyumlu olduğunu düşünüyorum.
Ya ben mutfağın uyumlu olduğunu düşünmüyorum bunu.
Bence
Yani ben seviyorum. Beni rahatsız eden bir durumu da yok.
Bence e, yolunu kapatması açısından da balkon kapısı önünde kalıyor. Balkona da konumlandırabilirdin. Şuradaki raf gibi bunu da içine alan bir şeye koyabilirdin.
Öyle bir alanım yok mutfakta.
Konumlandırabilirdin.
Yani o zaman da diyecektiniz ki mutfak çok daraldı. Bunu buraya niye işte raf koydum vesaire.
Çok gerekli mi sence evde Sebil? Yani kaç saat evdesiniz mesela?
Gerekli.
O kadar çok fazla su tüketiyor musunuz eşinizle birlikte?
Gerekli. Tüketiyoruz. Ben çok su içiyorum. Eşim de zaten çok su içiyor. Hani bize bir damacana üç gün falan gidiyor anca iki kişi olmamıza rağmen. O yüzden gerekli.
Ben sizin yerinizde olsam çok daha fazla su içerdim e, bu mutfağın üzerine. Bence olmamış.
Yani olmayan ne tam olarak?
Çok fazla karışık. Mesela e, mutfak dolabının kulplarında metal e, görüyorum.
Karışık ne var burada?
Oralarda ahşap kullanmışsın. E, uyumlu değil, kahve köşesi yapmışsın ama orada bir kahve köşesi yok. Peteğin üzerinde konumlandırmışsın. Tamamen yanlış bir yerde bence.
Yani şöyle, önce kulplara gelelim. Ben kiracıyım. Herhangi bir şey değiştiremem bu evde. İkinci olarak kahve köşemi oraya yapmamın amacı rafım yüksek ve o le, e, tabelaları başka yere yapamazdım.
Daha alçak bir rafları olanlar var.
O yüzden o şekilde yaptım.
Onlardan tercih edebilirdin.
Daha önce aldım ben bu raflığı. Çeyizime aldığım bir parçaydı. Eve göre uyarlamam mümkün olmadı bunu.
Anladım. Orada açıkta mesela e, cezve vesaire kalmış. Çok kalabalık gözüküyor. Bir kahve köşesi olarak orası gözükmüyor. Orası kendi başına tek bir ayrı bir dünya olarak kalmış bence.
Aslında orayı kahve köşesi gibi ben düşünmedim. Yani böyle sadece kahve içilecek gibi değil. Elektrikli fazla aletlerimi koyduğum bir raf olarak düşündüm. Eğer orası kahve köşesi olsaydı kahvem benim burada. Kahvemi de oraya koyardım, fincanlarımı da koyardım. O şekilde konumlandırırdım. Yani burası elektrikli aletlerimi koyduğum bir raf olarak düşünebilirsiniz.
Zeynep'ciğim, ben bir bardak alabilir miyim?
Tabii.
Bu mutfağın üzerine yapabileceğim tek şey soğuk bir bardak su içmek.
Bence de. Afiyet olsun.
Afiyet olsun canım. Sen de ister misin canım?
Evet, ben de istiyorum.
Tamam.
Çok övdünüz sebilinizi. Ben de içmek istiyorum.
Evet, bu güzel sudan için mutlaka.
Dediğiniz kadar var mıymış bakalım.
Buz gibi.
Hanımlar, Sebil'i o kadar eleştirdiniz ama soğuk suya hayır diyemiyorsunuz. Bu yorumlardan sonra ev sahibimize de ikram etseydiniz keşke.
E baktık ev sahibi içmiyor, dedik onun yerine de biz içelim bir bardak soğuk su.
Benim soğuk suya ihtiyacım yok. Size afiyet olsun kızlar.
Susuzluğunuz geçtiyse sizi dinlenmeye alayım, diğer gelinlerimiz gelsin.
Tabii.
Tabii ki dış ses.
Alayım ben onu. Hanımlar, sizin de yorumlarınızı bekliyorum.
Yani önce demek istediğim şey şu, bulaşıklarını yıkamıyor musun?
Bulaşıklarımı tabii ki yıkıyorum. Ama e, arkadaşlara su ikram ettim. Su içmek istediler.
Ama yine de bir önden bir kaldır biz gelene kadar hiç yoktan. Gözümüzün önünde böyle duruyor.
E, yani daha geldim mutfağa, mutfağı yorumlamadan şu iki bardağı mı gördün? Siz beklemeyin istedim arkadaşlar. O yüzden yıkamadım.
Yani çok incesin, teşekkür ederim ama yine de insanın gözüne batıyor yani. İnsan onu bir aşağı koyar ya.
Batmasın gözüne. Bak güzel mutfağım var. Güzel mutfağıma bakabilirsin.
Ya tamam da mesela az önce arkadaşlar da yorum yaptı. Boru. Tamam, eyvallah. Kiracısın, bir şey demiyorum. Yani buna çok yorum da yapmayacağım çünkü çenemi yormak istemiyorum. Kızlar zaten yeterince yorum yaptı bu konu hakkında.
Yo, yorma.
Yormayacağım zaten. Ama yani şunu da söylemeden geçemeyeceğim. Borunun altına bence bir baret tak çünkü iş sağlığı ve güvenli.
Niye boru mu düşecek kafama?
Vallahi ben bilmem, her an her şey olabilir bu mutfakta.
Merak etme, burada hiçbir şey olmaz.
Baretini tak.
Baretimi takmama gerek yok burada.
<laughs> Bence takmalısın.
İstersen sana verebilirim ama çok korkuyorsan.
<laughs> Vallahi olur mu olur. Ben bu borunun altında durmak istemiyorum.
Tamam, o zaman böyle geç, durma.
<laughs>
Bence boruya gelene kadar yani e, kiracı olduğunu söyledi zaten. Orayı sarsa, çiçek atsa, hasırla sarsa daha bir e, kötü dururdu bence.
Evet.
Benim gözüme takılan da girdiğimde bu, e, yani elektrik elektronik mağazasına gelmiş gibiyiz daha çok. Her şey dışarıda ve çok karışık duruyor. Çay makinesi, kahve makinesi, tost makinesi. Bence bunları e, böyle sergilemişsin gibi duruyor. Kahve köşesi olmaktan da çıkmış zaten.
Ee, burası kahve köşem değil.
Hı hı.
Elektronik aletlerimi koyduğum yer. Mutfak dolaplarım çok küçük olduğu için ve ekstra bir dolabım olmadığı için maalesef buraya koymak zorundayım bunları.
Hı hı.
Yani ben de rahatsız değilim görüntüsünden. Elimin altındalar.
Kahve köşesi değil diyorsun. Yanında e, kahve panoları, altta yine fincanlar var. Ne nasıl kahve köşesi değil anlamadım.
Yani dekor, dekor amaçlı ben onları oraya koydum. Kahve köşesi olarak değil, mutfak tablosu olarak düşünebilirsiniz.
Ama birbiriyle hiç uyumlu değil. Şimdi kahve köşesi değil diyorsun.
O zaman e, sizin uyumlu mutfağınızı görürüz.
O zaman yanında neden bunlar var? E, tabii ki de geldiğinde görürsün ama şu an burada senin mutfağını konuşuyoruz.
Yani ben uyumlu olduğunu düşünüyorum. Her şeyi de beğenerek dekore ettim.
Anladım.
Yani ben halını beğendim bu arada. Çok klasik standart, bohem tarzda. Rengini de beğendim. Fiyatı ne kadardı bunun?
Fiyatı bin beş yüz lira. Toplu olarak aldığım için indirime geldi.
Biraz uygun geldi çünkü.
Evet.
Evet güzel.
Hı hı.
Halını beğendim şimdi. Doğruya doğru. Bende yalan yok. Halın güzel.
Teşekkür ederim.
<laughs> Peki perden.
Neyse, bazı şeyleri beğeniyorsunuz.
E, arada nadiren de olsa biz de beğenebiliyoruz. Perdeni de beğendim. Yani genel olarak güzel duruyor. Boyu da hani uygun. Bunu ne kadara aldın?
Perdeleri yine toplu aldım ama tekli fiyatı şöyle.
Hı hı.
Bu ikisi üç bin lira. Ayrı parça yaptırdım.
Hı hı.
Aslında ben kelebek perde istemiştim ama yapamadım. Yine kiracı olmamdan dolayı bu şekilde çok da içime sinmiyor.
Yani
E, madem perdeleri konuştuk, bittiyse senin de diyeceklerin, ben bir beyaz eşyaların fiyatını öğrenmek istiyorum.
bitti bitti.
Ee, beyaz eşyaları ben toplu olarak aldım. Buzdolabı, çamaşır makinesi, bulaşık makinesi ve televizyon olarak yüz bin liraya aldım.
Hı hı.
Geçen sene almıştım. Ee, bunlar bana ait değil, evin kendisinin.
Fazla bayağı. Hı hı, anladım. Ben e, dediklerim dışında yine mutfağın güzel duruyor. Kiracısın zaten.
Teşekkür ederim.
Rica ederim.
Mutfakla ilgili söyleyecekleriniz bitti mi hanımlar?
Bitti.
Bitti.
E zaten yorumlanacak bir şey de kalmadı. Dilerseniz diğer gelinlerimizi de alıp yatak odasını yorumlamaya geçelim.
Merak ediyorum evet.
Geçelim artık.